İstediğim gibi oyuncular cevap veriyor. Kadro mühendisliği anlamında bazı problemlerimiz var takım olarak. Tabii Tuzla maçını kazanıyorsunuz ama sadece bir nefes, oksijen oldu. Sürekli kazanan olursanız değerlisiniz. İyi bir güçlü bir oyununuz varsa, iyi bir takımınız varsa değerlisiniz. Şu anda Erzurum deplasmanını kazanmamız gerekiyor. Oraya hazırlanıyoruz. İnşallah da kazanırız diye umut ediyorum. Sonra da zaten iç sahada biraz daha kadro kalitesi yüksek takımlar gelecek. Orada başka senaryolar var. İnşallah her geçen gün Boluspor daha iyi oyun oynamaya çalışıyor ve gelişiyor oyun. Her geçen gün daha iyi olacağız diye düşünüyorum. Şu anda hava, biz orayı takip ediyoruz. Şu andaki hava sıcaklığı zaten antrenmanları 11 almamızın sebebi bu. 20 ve 23 derece arasında hava var orada hafta sonu. Burada da bu dereceleri yakalıyoruz ama Bolu ile arasında 1500 rakım fark var. Yani o biraz bizi etkiler. Metabolizma oraya uyum göstermeden maç oynayıp çıkmamız lazım. Yoksa oyunun ilk, ben çok Erzurum deplasmanı oynadım. Oyunun ilk 20 dakikası falan böyle oksijen az olduğu için oyuncular adaptasyon yaşarken bir 20 dakika falan gidiyor. Erzurum'da bunu biliyor zaten. Oyunun ilk bölümlerinde biraz ön alan baskıları yapıyorlar.